Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Jungle'da kıtlık iyi oynuyoruz efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz umarım dedikten sonra. Ankette Master Yi istemişsiniz. Bu oğlan durur mu? Yapıştırmış Master Yi videosunu ya. Hadi ayağı cabık unutmuşum ründe ama önemli değil. Master Yi böyle de oynanır kardeşim. Master Yi her türlü oynanan bir şampiyon olduğundan ötürük. Bugün Çomar Ali ile girdik. Bir de Çomar Ali solo topta Ornn oynuyor.
Selamünaleyküm.
Garip bir maç olacak. Bakalım, biz de bekliyoruz. Tabi siz de... Bir dakika. Öküz oturdu da içime.
Olur.
Olur. Arada olur o ya.
Olur.
Olmuşluğu var tabi. Ya tabi videolardan keyif aldığınız zamanlarda şu parmak işareti var bir tane. Ona tıklarsanız yani bu işler benim işime yarar. Tabi onu da söyleyeyim. Şak şak şak. Yalnız çaktırmadan midden de XP çaldık ya. Şu ayıktırmıyorum ama orasını. Koca be, koca be.
Salak bedava.
Tavuk keserken midden XP çalma challenge. Arkadaşlar böyle ince detayları koyacaksınız cebe. Takıma güvenmiyorsanız alın. Alın geçin, çalın. Ama çalıyormuş gibi de durmayın. Tabi. Daha şey... Lan ne yapıyorsun lan? İnek adam.
Serma.
Öyle yazmış.
Ignite'si yok. Ignite'li kestim bir de. Düşün.
Helal lan sana. Şaka şaka şak.
Abi çok vuruyor ya.
Oğlum bu Master Yi de iyi dönüyor ha ormanı. Ben ya keskin sağanak çok iyi oluyordur ya Master'da. O beni biraz üzdü işte. Bu beni bağlar, ben yine durmam gaming.
Sor bana pişman mıyım tarzı.
Şunu ben bağlam da şu şeyi seçtim.
Bir şey diyeceğim, ben TP atıp direkt geleceğim. Bunu vermeyelim.
O gitti bile belki, bakayım. Ha burada. Ben alırım onu ya. Sen atacaksan at TP'ni artık. Bak geldi geldi.
Atacağım.
Atıl kurt dedi bu. Oğlum ne oluyor? Geliyor mu?
I'm coming. Selamünaleyküm.
Onu yakalayamayız ki. Benim çarp da yok ya.
Bekle bekle, çarp atma ona. Ben bir ona vurayım şöyle, kalkanını alayım. Gelirse inşallah.
Çarpım yok ki zaten oğlum. Oğlum burası ne hır çıktı. Al bunu kes. Kindred'da flash yok. Ben bastım W. Flash'ın var mı?
Kestim.
Güzelsin. Şimdi bunda sıra. Şak bir anda kandırdım onu.
Hayır. Ölme.
Şak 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 şak. Ananı avradını çekti.
Ben bunu kestim bunu.
Kanka gelecek misin Vladimir Putin? Ağzına sıçtım o Putinlerin de hepsi bozuk ya.
Q.
Bir Q'ya double.
İkisi.
Hiçbiri. <laughs>
Üfledim üf. Üf. Yetişemem ki ona. Nasıl gideyim?
Ben saldırı hızını alıp koşuyorum. Ya ölmedi try damarlı beyefendi ya.
Abi çok çalıştım da seni yaşatmak için.
Pek de bir şey yaptığını söylemez ama konumuz o değil.
O ne demek ya?
Aa bak bak gene geldi, gene geldi. Gene geldi. Oğlum bıraksana lan malzemeyi. Aldı ya.
Hırbo ya.
Kardeşim ya bu kadar inançlısın. Alma adam ya, ne diyelim. Kolay gelsin, kolay gelsin. XP var mı? Varmış, aldım bir dal. Helal et yeğenim. Ben şunu da çekeyim. Orası yardım istiyor da dive atılır mı kardeşim oraya bakayım? Yok. O zaman Gromp'u çalma challenge. E'yi de basayım ya. Şaka şaka kessin hemen çar.
Şaka şaka diye mi kesin?
Tabi tabi. Şak. Aslında var ya, şurada bir yerde pusu atabilirim ama skill'lerimin cooldown'u dönmedi ya. Biraz şöyle gezinsem. Sadece Q atayım ben buna. Ona çarp atayım. Ben bunun mavi ormanının ağzına sıçayım. Şaka şaka bunları çalıyorum ben. Ölecek mi kanka? Öldü. Bunun canı az mı? Değilmiş. O zaman benden alakası yok bu konunun. Mıda gitsem mıdı kesemeyiz ya, değil mi?
Bende.
Sen de mi çocuk adam? Kolay gelsin. Ben şöyle bir mide yürüdüm geldim mi?
Bunun gene ignite yok.
Sen shutdown aldı ama senden ya.
<laughs> Şeyi kes. Dry.
Şuraları bir çekeyim de yani.
Ejder alabilirsin aslında free. Ama canı şey olmaz. Damage'i yet.
Çarpım yok ya. Full ölümüne AD gideceğim ben zaten ya. İyiyiz. İyiyiz, iyi, iyi, iyi.
Easy.
İyi, iyi.
Infinite War.
Koy cebe, koy, koy.
Sonsuzluk savaşı.
Ben şimdi buraya gelsem ne yaptık o işi?
Adamın öldü.
Ne dedin o işe Vladimir Başkan? Ağzına sıçayım Vladimir Başkan. Niye savaş açtınız lan adamlara? Ha? Niye savaş açtın lan adama?
Kınıyoruz bu arada arkadaşlar.
Ya gerçekten yani. Abi yani sene olmuş bilmem kaç. Hiç mi geçmişten ders çıkarmazlar ya? Ayıp ya.
Terbiyesizlik.
Öldün mü?
Merakla bekliyoruz ne olacağını. Kinimi Vlad'a kusacağım o yüzden. <laughs>
<laughs> Vlad'ı şey yapıyoruz. Kamplıyoruz. Bak bak bak.
Vlad bizde Allah'tan var ya, bizde olmasa.
Bekleyeyim sana.
Ne olur.
Gelme. Gelmedi.
Oğlum ta gene botta mı çıktı o ya? Çaldın mı lan? Aa çaldı. <laughs> Helal lan Nautilus.
Bak bak nasıl hazırladım. Hazırlamadım, kesmişim.
Ultisi var mı onun?
Var.
Ben şu an... Oğlum bir sürü hır çıkmış lan. 6 mı o kindir de 6'ymış ya.
İstiyorsan alamete gelirim. Oo, midde ne oluyor? Geliyorum, ben de geliyorum.
Midde büyük hır var. Ama ben oraya giremem şu an, sen gelmen lazım.
Bir ben eksiğim ya orada. Keçe eksik.
Çağır bakalım.
Kime?
Fark etmez, çağır gelsin. Allah birdir lan.
Bu kadar.
Bu bir. Geliyorum yukarıdan. Oğlum ne koşuyorsun sen de at gibi ya. Şak.
Neredesin? Beni unuttun dem.
Lan ne oluyor? Bait'i çakıyordum da seni görüyorlarmış ya. Lina? Ben videoya girince Lina'nın bir oyun oynayası geliyor. Kızım. Bırak hadi. Sonra oynarsın ya.
Yapma kuzum ya.
Nati ne yapıyor? Ölüyor kınkım. Şaka şaka şuraları alalım. Ben de iyi para oldu ya. Şu parayı bir harcasam iyi olur ya. Ya da Bitcoin'e mi yatırsam ya? Ne dedin o işe?
YTD.
Şunları bir alalım. İlk Dragdar'a çıkalım. Dragdar. Melazar adam bayağı dövüyor bu arada. Bizim bot çok dayak yedi ya. Dayı bana boşuna ping atma ya. Of.
Uf. Ustam. Bu adam SS.
Belliydi. Bu el GG. Bitti bu oyun ya. O çocuk base atar mı acaba ya? Atmadı lan. Ultisi olmaması lazım onun ama.
Şaka şaka. Ustam ben ne yaptım ya?
Tamam.
Yanlış oynadım. Olmadı. Hatta bir de kesemiyordum yani o kadar. Neyse. Ya olur, olur, olur.
Enti.
Master Yi de bunlar olur.
Olur.
Yalnız o Tristan'a aman vermiyor. Canımı çıkaracak benim. Şuna bak la.
Aldılar ki onu.
Dört gözle açığımızı kolluyorlar.
Traore'ye gitti.
Allah rızası için gank at. Allah Muhammed aşkına. Atmayayım.
Dünya bir salgının pençesinde.
Ben şu mide çok belendim ya.
Kindred nerede acaba?
Sana gelirse yakınım ben de.
Asileri ayıkla.
Bu niye pushluyor?
Tavuk at.
Tavuklandım.
Tray damarlı tarafından tavuklanıyorsun bakıyorum da.
Pıt.
Başkaları da vardı.
Gözükmüyor.
Ne oluyor lan bu midde?
Gelin mi?
Oo.
Atamadım. Ne yapıyorsun paşam? Tavuk olmuyorum ama.
Şey ne yapar acaba ya? Aa, Melazar gelmiyor da. Şimdi geliyor.
Gel. Karbüratör Pelin.
Düzen sağlanmalı.
<laughs> O neymiş ya?
<laughs> Adamın ismi. Karbüratör.
Şunu da ver yeğenim. Ben bir bota gideyim mi ya artık?
Zihnimde bir yabancının sesi yankılanıyor.
Size niye güveniyorum ki falan dedi bu.
Bozaydın kardeşim. Hadi bir bota yürüyüş yapalım ya.
Kusursuzluğa erişmek mümkün.
Çok eğlenceli bir çocukmuş ya.
Göremedim ya. Çocuk deli mi acaba ya?
Eyvallah ustam.
Bu kılıç benim bir parçam.
Aa, Kindred. Ne haber moruk?
Ya şunu arkadan koysan. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Deli lan bu.
<laughs> Ne yapıyorsun lan soloda?
<laughs> Allah beni güldürdü, hepinizi güldürsün. Yok, siz beni güldürdünüz, Allah hepinizi güldürsün ha.
O Gromp'u çalar mı o Kindred ya?
Yaşa. Geliyorum ki. Oo, burada abi adam.
Reddi adam. Alamet öyle bir alamete basış da yok da.
Bazılarının tutarlı olduğu tek nokta hata yapmak.
Ne geliyor alamet?
Gel.
Bu kim?
Lan ne yapıyorsun deli?
Burada şey vardı. Alamet geldi vurdu mu? <laughs>
Silinmiş
Ya vuracak, ne yapacağız ki oğlum o kadar canlı alamete?
He.
Ben hala bir reset alamadım ya.
Şu an
Şu Draktharr'ı bir çakıp gelsem iyi olur da.
çocuk sürekli ejder pink diyor.
aramızda dolaşıyor.
Ben gidiyorum o zaman.
Abi o Drake'e oynama şansımız yok zaten yani.
Tamam, ben TP'mi atıyorum.
Adamlar pozisyon olarak bizden üstün. Jungle farkı.
Tamamen masum değildir.
<laughs> Allah'ım sarhoş herhalde. <laughs> Bu ne işi var onun orada?
Baba bak bu ne yapıyor burada? Full temizledim ki ormanı.
Ben şunun bir karşısına bir çıkıvereyim. Selam canım. Ne haber?
Treni savunma hatalı.
Anılar, sisteki gölgeler.
Deli oğlum. <laughs> Deli taklidi yaparken olur gibi ya.
<laughs> Tamam sonsuzluk savaşı bey. <laughs>
Bu düşünceler
Ne oldu?
Tövbe estağfurullah diyor.
Şaka şaka. Biriktirdiğim paraları aldım kardeşim.
Biriktirdiğim paraları söyle, söyle.
Oğlum ne para attılar lan, Allah razı olsun ha. İtem çıkacağım ha.
Ana.
Dertlerini sonlandırmak.
Seni sonunda kestiler ya.
Vallahi yemin ediyorum dana kestiler ya. Bir yaşına girdim. Erkeğim. Talipler bekliyorum.
Şuradan malzemeye bir gireyim bakayım. Aa. Melazar'ın arkaya geliyorum. Geldim koçum.
Ultisini attı mı bilmiyorum.
Geliyorum, dayan. Ya neye flash atıyorsun acaba? Neye flash atıyorsun?
O şey build'i mi?
Açığımızı
Şak.
Kerkenez build.
Q atma build'i kardeşim bu. Q tuşuna basma tuşu. Basma tuşu. Tuşa basma tuşu.
Basmadı.
Ben o Tris'i gördüm orada. Ben Tris'i bir kere daha bir gidem ben üstüne onun.
Dünya bir salgının pençesinde.
Gelir mi o deli buraya kadar acaba ya? Gelir mi lan? Deli. Gelmiyor.
Asileri ayıkla.
Ben bir base check yapayım ya.
Base check.
Ah be. Azıcık daha bekleseymişim param tam yetecekmiş ya. Xerath yine öldü ya.
Onlar kim?
Geliyorum.
Pum pum kumpun.
Deliye girdim. Birazdan oradayım.
<laughs> Bana flash attı ya. İneğim geliyor.
Sağlanmalı.
Mö.
Öldü o zaten. Ben şunun kurdunu bir çalam da. Kanka bu
<laughs> Bu çocuk bir şeyler.
alameti ne yapacağız biz ya deli?
Bir sesi yankılanıyor.
Alalım bari ya. İşe yarar belki.
Yazık, gönlü olsun.
Ama benim sürekli orman dönmem lazım. Çar ona yani. Potansiyeli o. Makarası o. Hop delikteyim. Tak buradayım.
Kusursuzluğa erişmek mümkün.
Alalım da.
Alın size benden kule.
Ya Melazar Başkan bana sıkıntı çıkarıyor ya.
Senacığım gider misin? Canını almak istemiyorum. Teşekkürler.
Aya çabuk rünü de beni bayağı bozuyor bu arada ya. Ama çar o kadar şey ki Q atmaya meyilli ki. Yani rün mün fark etmiyor.
Ya Sena.
Hiçbir bok fark etmiyor ya.
Hoş.
Ne yapıyorsun lan?
Olsun. <laughs> Kızım denk dur.
Ali benim itemi bir döv ya.
15 şey 14 olayım gel. Uğra bana.
Şu bota bir uğrayayım önce de. Çocuk dövdü zaten. Selamun aleyküm.
Gölge ışığa muhtaç ha.
Çaldım ya bir de. Ne yapıyorsun lan?
Oy, harekete look.
Lan beni niye ittirdin? Atayım mı lan flash şimdi? Atmayayım. Tamam. Yalnız çarpı şeyi red'i çaldım yukarıdan.
Ama göremiyorum.
14 olacağım. Benim yanımda dolaşıver.
Gel oğlum, burada Drake var.
Tamam, TP'm var benim, gelir. Bir şey olursa çığır.
Ne yapayım?
Gerçi sana...
Türkü mü çığırayım?
Keçiler nasıl çağrılır?
Bazılarının tutarlı olduğu
<laughs> Nasıl çağrılır?
Bilmiyorum ben de. Gel keçi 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 diye mi acaba?
Ah gıdı gıdı me. Ben geziniyorum buralarda ya.
hepimiz silinmiş birer anıyız.
Av arıyorum. Sen niye geleni geçeni kesiyorsun <laughs> soloda?
<laughs> Bilmiyorum, çok güçlü. <laughs> Bak gene geldi bak eşek.
Oğlum ayrı gittirme itemini alaydım madem.
Gelme eşek.
Aramızda iblisler dolaşıyor.
Yalnız tray damarlı bottan yarıyor.
Tabii.
Buradayım, burada kın. <laughs>
Tamam, ben de onu yarayacağım, bekle.
Q skill'ine çok sert basıyorum. Var mı lan? Var mı lan başka Q'ya basacak adam?
Tamamen masum değildir.
Buradan cihaza binen olur mu acaba ya? Gel lan golü dövünmüyor.
Kaptan.
Efendim?
Bak burada kim var?
Orada ne oluyor oğlum? Kaç tane ward var orada?
Bilmiyorum, ben de çözemedim onu.
Geliyorum arkasından.
Her gibi.
Gel gel, seni bekliyorum.
Dayı! Yanlış yön dayı!
<laughs> Yanlış. Aha. CC'ye sokun şunu. Sen ne yapıyorsun?
Şak Q'mu yedi.
Şakyu'nu mu yedi?
Gel buraya. Şak!
Şakyu.
Şak! Şak!
Ne diyorsun?
Aaaa!
Gel o zaman bunu hak ettin adamım. Dur.
Dur bakalım bana bir...
Sana bir item çağırayım. Ya bir dakika kardeşim dur. İtem dövüyorsun.
Adam bana item dövüyor ya.
Oha, bir tane daha döveyim. Ben ve şeyi Vlad'a bir döveyim. Bozma. Seni bulacağım.
Sus lan dedi sana adam.
Hatırlıyorum.
Dövmüyorum.
Neyse. Artık dövülmüş itemim var.
Döveriz.
Demirci baba. Eyvallah.
Neydi bu? Omurga kıran mıydı? Ben bu onu alayım da yukarı çıkıvereyim.
He. Siparişi oradan verirsin ya. Beyze de gelmene gerek.
<laughs> Gelmem. Sadece can doldurmak için gelir.
Şak.
Bro.
Ya siz.
Oğlum Vlad bile kastı ya.
Mö.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Bilmiyorum abi.
Ben de geliyorum, ben de.
Gel gel.
Aha, davuklanabilir bu çocuk. Hadi geleyim yardım edeyim hadi.
Gelin bir abdest al. Oo, ignite attı bir de.
Şak.
Asist aldım ya bir de. Gel gel. Sen de kazanacaksın. Ben şu.
Aa, tuttu lan.
Aa, tuttu lan.
Gülo tutla. Ulan bana geldi ya.
FF atacak bu.
Buraya gel buraya.
Yapma.
Yapma yapma.
Ustam. O bu kim?
O şey ya.
Sinirliyorum. Aa.
Meditation yapıyorum şu an. Gelme. Gelme bak keserim ha.
Tren yazdığına bak. Bu maç bitmedi kanka.
Obo. Kaçın.
Ben korktum ya. Yone GG yazmış bizim Naut. Bizim sonsuzluk savaşçısı.
Geçen el Yone oynamış o çocuk. Onu diyor herhalde.
He. Bunlar.
Arkadaşmış onlar. Akraba evli. Bak Xerath'a bak nasıl bombalıyor cani adam.
<laughs> Sen Rus musun?
Ben gidem onu bombalayam.
Sen Rus musun? Şaka yapılmaz değil mi abi?
Yeah. Kanka böyle vuracağım, böyle böyle.
Peki sana Wuju ustası diyorlarmış, doğru mu?
Vucu. Lan ne yapıyorsun lan deli?
Senden sorulurmuş. Oh.
Obo! Lord Commander.
Obo.
<laughs> Adam yardı ya. Oğlum bu Master Yi gerçekten salak bir çar ya. Böyle bir çar var mı Scar'lı ya?
<laughs> Wardlara bak, Ward.
Neye bakayım?
Ward.
<laughs>
<laughs>
Yetmemiş. 8-10 tane atmışlar ya.
Şu ejdere gireyim de. Ayıp olmaz.
Sen Drake al.
Ayıp olmaz.
Ne alırdık ki başka ya? Bilemedim vallahi. Tamam kanka yendik zaten. En iyi biz yendik ya. Vallahi Master Yi salak bir çar bu arada ya. Ben ne yapayım ki, ne diyeyim yani.
Bence çok keyifli bir video.
Bu video bu kadardı abi. Master Yi istemem benden daha. Hadi görüşürüz.